Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizinle KDS-6 deneme sınavının İngilizce soru çözümünü yapacağız. Toplamda 10 tane sorumuz var. Hazırsanız hemen ilk sorumuzla başlayalım. Umarım sınavınız çok güzel geçmiştir. Hepsini doğru yapmışsınızdır. Şimdi ilk sorumuzda bize ne demiş? Look at the advertisement and answer the question. Şimdi burada bize verilmiş olan resme bakıp sorularımızı cevaplandıracağız. Ne demiş? Which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir demiş. Şuradan hemen kalemimizi işaretleyelim. Şimdi bize burada neyden bahsetmiş? Cooking classes, pişirme dersleri, healthy cooking, sağlıklı pişirme, iyi bir yaşam için sağlıklı pişirme dersleri. Hangi günlerdeymiş? Monday, pazartesi, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe ve Friday, cuma. Yani hafta içiymiş. Ne demiş? For booking call Jeff, rezervasyon için Jeff'i arayın demiş ve bir numara vermiş. Şimdi A şıkkında bana demiş ki you can call Jeff for booking. Rezervasyon için Jeff'i arayabilirsin demiş. Doğru, bakın az önce söyledik burada. B'de demiş ki cooking class teaches healthy cooking. Pişirme dersleri sağlıklı pişirmeyi öğretiyor demiş. Bu da doğru, bakın yukarıda söylemiştik, iyi bir yaşam için sağlıklı pişirme. C şıkkında demiş ki there is age range. Age range ne demekti? Yaş aralığı. Derslere katılmak için bir yaş aralığı var demiş ama hayır, bize burada öyle bir bilgi verilmemiş. O yüzden bu yanlış oluyor. Cevabımız Ceyhan. D şıkkında demiş ki you can attend the course on weekdays. Hafta içi katılabilirsin demiş kursa, derslere. Doğru, bakın sadece pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma günleri vardı. İlk sorumuza Ceyhan dedim ve bir sonraki sorumuza geçtim. Demiş ki one of your relatives invite you to the family picnic on Sunday. You would like to join but you have another plan on that day, so you have to refuse the invitation. Akrabalarından bir tanesi ailenin demiş nereye davet ediyor? Pazar günü bir pikniğe davet ediyor. Sen de katılmak istiyorsun ama o gün başka bir planın var. Bu yüzden reddetmen gerekecek teklifi, ne söylersin? A şıkkında demiş ki sure it sounds awesome, who else will come? Ne demiş? Kulağa harika geliyor. Başka kim gelecek demiş. Yani kabul etmiş. O yüzden eledim. Benim reddetmem gerekiyor. B şıkkında demiş ki yeah, sure, thanks for inviting me. Tabii ki hani beni davet ettiğin için teşekkür ederim demiş. C şıkkında demiş ki I'm sorry but I can't. I have lots of things to do. Üzgünüm ama yapamam. Yapacak çok fazla şeyim var demiş. Yani reddetmiş. Cevap Ceyhan. D şıkkında demiş ki I'm busy but I can't miss this chance. Meşgulüm ama bu şansı, bu fırsatı kaçıramam demiş. Yani o da kabul etmiş oluyor. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada demiş ki according to the graph which of the following is not correct? Verilen grafiğe göre hangisi doğru değildir? Some of the researchers did a survey about men's and women's communication preferences with others.
İşte bazı araştırmacılar bir anket yapıyorlar. Kadınların ve erkeklerin hani iletişim tercihleriyle alakalı. Şimdi hangisi doğru değil bakalım. Bu arada burada bakın kadınları, burada erkekleri ve burada da total sonucu göstermiş. A şıkkında demiş ki women prefer texting more than men to communicate. Kadınlar demiş iletişimde erkeklere kıyasla daha çok mesajlaşmayı tercih ediyor. Mesajlaşmanın rengi bakın şu sarı. Kadınlarda 62, erkeklerde 38. Doğru. Kadınlar daha çok tercih ediyor. Eledim. B'de demiş ki totally 50% of people prefer text messages. Toplamda demiş %50'si demiş mesajlaşmayı tercih ediyor. Bakın total burasıydı. Mesajlaşma 50. Bu da doğru. O yüzden B şıkkını da eledim. C şıkkında demiş ki video chat is the least preferred communication way among women and men. Is the least ne demekti? Çok önemli bir ifade. En az demekti. Video demiş en az tercih edilen yöntem demiş. Kadınlar ve erkekler arasında, among arasında demekti. Unutmuyoruz. Bakalım. Şimdi video nerede? Bakın mavi renkle %4, %2 <laughs> yani hepsinde en az tercih edilen. O yüzden bu da doğru oluyor ve cevabımız D şıkkı oldu. Women prefer making phone calls more than men. Bana burada demiş ki kadınlar erkeklerden daha çok telefon araması yapıyor. Aramanın rengi kırmızı. Bakın kadınlar %29 arama yaparken erkekler %45. Yani bana burası yanlış bilgi verdi. O yüzden cevabım Denizli oldu. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Demiş ki according to the given statements, who is respectful to his her elderly relatives? Hani bu verilen işte konuşmalara göre demiş kim işte büyük akrabalarına karşı daha saygılı, hani daha ilgili. Bakalım. Kate demiş ki I like keeping up the latest fashion so I always do shopping. Modayı yakından takip ettiğini ve sürekli alışveriş yaptığını söylemiş. Yani bunun akrabalarla bir alakası yok. O yüzden Kate'i eledim. Sarah demiş ki I take care of my grandparents and other relatives. I often visit them. Evet, cevabım Sarah oldu. Çünkü demiş ki take care ne demekti? İlgilenmek. İşte büyük annesi, büyük babasıyla ve diğer akrabalarıyla ilgilenip onları sık sık ziyaret ediyormuş. John demiş ki I like using social media and also I like using photo and video sharing applications. Sosyal medyayı kullanmayı sevdiğini, işte ayrıca uygulamalarda fotoğraf ve video paylaştığını söylemiş. Bunun da bizimle bir alakası yok. Kevin demiş ki I love being in nature so my friends and I like going camping at the weekend. Doğanın içerisinde olmayı sevdiğini, bu yüzden arkadaşlarıyla hafta sonlarında kampa gittiğini söylemiş. Weekend hafta sonu, weekdays hafta içi demekti. Unutmayalım. Kevin de eledim. Cevabım Adana oldu. Şimdi 5. sorumuzu okuyalım. Helen is organizing a tea party and she sent invitation card to her friends. One of her friends, Janet, calls Helen and asks some more information about the party. Helen bir çay partisi düzenliyormuş ve arkadaşlarına davetiye kartları göndermiş. Arkadaşlarından Janet Helen'i arıyor ve daha fazla bilgi istiyor. Hani parti için bir şeyler soracak. Soruda bana demiş ki according to the given information and the invitation card, which of the following can Janet ask Helen? Bu verilen bilgilere ve davetiye kartına göre Janet hangi soruyu Helen'e sorabilir demiş. Bakalım. A şıkkında demiş ki what time is the party going to start? Partinin saat kaçta başlayacağını bakıyorum, davetiye bana vermiş. Bakın, davetiye bana sadece afternoon, öğleden sonra çay partisi demiş. Belli bir saat vermemiş. O yüzden bunu sorabilir. Cevabım Adana oldu. Diğer şıklara bakalım. Where is the party going to take place? Parti nerede olacak? Bakın, join us at Hotel Sorrel Grange. Bunu da vermiş. Yani bir otelde olacakmış. Bunu sormamalı. C şıkkında demiş ki when is the tea party? When? October. October neydi? Ekim. 12 Ekim'de olacakmış. Yani bunun da cevabı var. D şıkkında demiş ki how much are we going to pay for the party? Parti için ne kadar ödeyecekler? Bakın, kişi başı 10 demiş. Each person demiş. Yani bunun da cevabı var ama tam olarak saat kaçta başlayacağını bilmediğim için A şıkkını sorabilir. Geçtim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada Jason ve Steve konuşuyor. Which of the following completes the phone conversation? Diyaloğu tamamlayacağız. Jason demiş ki hello, could I speak to Mary please? Mary ile konuşabilir miyim demiş. Steve bir şey söylüyor ve Jason cevap olarak diyor ki oh, sorry about that, bye. Aa, bunun için üzgünüm, görüşürüz deyip telefonu kapatmış. Steve de sorun yok, görüşürüz demiş. Şimdi o zaman burada bir terslik var. Ne söylemiş olabilir? Bakalım şıklara. A şıkkında demiş ki I think we have got the wrong number. Hani yanlış numara olduğunu söylemiş. Cevabımız Adana. Şimdi bakın, demiş ki Mary ile konuşabilir miyim? Sonra karşı taraf diyor ki yanlış numara. O da aa çok pardon, hani deriz pardon deyip hemen kapatırız. O yüzden B şıkkında demiş ki I think she will be here in a hour. Bir saat içerisinde burada olacağını düşünüyorum. Hani cevap bu olamaz. Bunu söyledikten sonra neden karşındaki insan aa bunun için çok özür dilerim dersin. Veya işte C şıkkında hang on a minute, hani bir dakika bekle, I will get her, onu çağırayım da demezsin. Veya don't call me again, bir daha beni arama deyip hani bir kabalıkta da bulunmazsınız. Cevabımız Adana oldu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi bana burada bir diyalog vermiş. İşte kim konuşuyormuş? Mrs. Brown konuşuyormuş. Şimdi ne demiş caller? Hello, may I speak to Mrs. Brown please? Speaking, hello, I'm calling about your new ovens delivery. They will bring in between 9 a.m. and 2 p.m. tomorrow. Hold on a moment, I will get a pen. So tomorrow Tuesday between 9 and 2. Yes, that's right, that's fine. Thanks for calling. Şimdi bana burada ne demiş? İşte hani Bayan Brown'la konuşabilir miyim demiş. O da hani benim demiş. Ben sizin hani yeni fırın teslimatınız için aramıştım demiş.
Yarın işte saat 9'da 2 arasında getireceğiz demiş. O da ne demiş? Hani bir dakika bekleyin, hani bir kalem alayım. Sonra işte not almaya başlamış. İşte 9 ile 2 arasında değil mi diye. O da evet demiş. Sonra aradığı için teşekkür etmiş. Yani the telephone conversation is about. Bu telefon görüşmesi ne hakkında oluyor? Give information about the delivery. Teslimat hakkında bilgi vermek için aramış beni, değil mi? Fırınını teslim edecek. İşte saat kaçta kaç arasında getireceğini söylemiş. Diğer şıklarda learn about its price, fiyatını öğrenmek için aramamış. Make a complaint, şikayette bulunmak için aramamış. Return the product veya bir ürünü iade etmek için aramamış. Geçtim 8. sorumuza. Şimdi burada da Mr. Harrison konuşuyor. Kate, Linda ve Bart. Ne demiş? According to the conversation, for how many people does Mr. Harrison make a reservation at the restaurant? Demiş ki bu diyaloğa göre Bay Harrison kaç kişi için rezervasyon yaptıracak demiş restoranda. Bakalım. Ne demiş? Şimdi bir yemek için rezervasyon yaptıracak. Aile üyelerini arıyor ve onlara soruyor. Ne demiş? How about eating out tomorrow evening at the new restaurant? Yeni restoranda bir akşam yemeği yemeye ne dersiniz demiş. Ne demiş Harrison? That sounds great. Kulağa harika geliyor demiş. Bir tane tik attım. Kate demiş ki I'm busy but I can't say no. Meşgulüm ama hayır diyemem. Kabul etmiş. Linda demiş ki of course, where is the new restaurant? Tabii ki yeni restoran nerede demiş. Kabul etmiş. Ve son olarak bakıyorum. I would love to but I must finish my term project. Maybe the next time. Ne demiş? Hani isterdim ama hani dönem sonu projemi bitirmem gerekiyor. Belki başka zaman deyip reddetmiş. Şimdi sayalım toplam kaç kişi oldu? Bakın Linda var 1, Kate var 2. Bakın burada bir Mrs. Harrison var. Yani Bayan Harrison var 3 ve Mr. Harrison var. Bakın toplam 4 kişi. Şimdi bu Linda, Kate ve Harrison dışında davet eden kişiyi unutmayalım. Yani toplam 4 oldu. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Şimdi bana burada demiş ki which of the following application do not they use? Hangi uygulamayı kullanmıyorlar? Read the information and answer the question. Verilen bilgileri okuyun ve soruları cevaplandırın. Helen demiş ki I'm fond of music and also I play music instruments. I like using apps to learn the lyrics of songs. Ne demiş? Şarkılara ilgi duyuyormuş. Ayrıyeten işte enstrüman çalıyormuş. Ve uygulamalardan şarkı sözlerini öğreniyormuş. Yani bakın şarkı dinlemeyi Helen için eledim. Sandra demiş ki I like cooking, especially trying new recipes. So I need to learn how to cook something. I do it by using apps. Şimdi özellikle yemek pişirmeyi çok seviyormuş. İşte yeni tarifler deniyormuş. Bu yüzden işte nasıl pişirildiğine bakıyormuş uygulamaları kullanarak. Yani yemek için bakın 5 şık dedim. Tips for best meals. En güzel yemekler için ipuçları demiş. Steve demiş ki I often try to improve my foreign language. I use apps that I can play educative games.
Ne demiş? Yabancı dilimi geliştirmek için hani eğitici oyunlar oynuyorum demiş. Eğitici şeyler kullanıyorum. Yani Steve'i bir bekletelim. Haley ne demiş? I guess I'm a lazy woman, so I often order something to eat in the evenings. I don't like cooking as well. Yani tembel birisi olduğunu söylemiş ve sıklıkla dışarıdan yemek istediğini söylemiş. Akşamları çok iyi yemek pişiremiyormuş. Yani onun için de C şıkkı olacak. Açıkta kalan hangisi oldu? Denizli. Şimdi geçelim bir sonrakine. Bu arada Denizli'de de işte görmüş olduğunuz üzere işte Instagram, Pinterest işaretleri, WhatsApp işaretleri var. Bu da sosyal medya ile alakalı. Ve son sorumuz. Demiş ki, according to the information, which of the following is correct? Hani verilen bilgilere göre hangisi doğrudur? Some of the researchers did a survey about people's eating habits during the pandemic. They asked 1000 people about that. Here is the result. Demiş ki araştırmacılardan bazıları bir anket yapıyorlar. İşte pandemi sırasında insanların yeme alışkanlıkları ile ilgili ve 1000 kişiye soruyorlar ve sonuçları bizimle paylaşmış. Demiş ki hani bu bilgilere göre hangisi doğrudur? Şimdi bakıyorum neler var. İşte çoğunlukla evde yemek yapma işte 520 kişi, evde atıştırma 280, eating healthier than you usually do. Hani normalden daha sağlıklı yeme 120 ve getting meals delivered. Burada ne demiş? Hani yemek teslimatıyla alakalı. Burada da yani yemek sipariş eden kişiler de 80'miş. A şıkkında demiş ki people prefer cooking at home the most. En çok evde yemek pişirmeyi tercih ediyorlar demiş. Bakın doğru, 520. O yüzden cevabım ne oldu benim burada? A şıkkı oldu. B şıkkında demiş ki nearly half of people had snacks at home. Neredeyse yarısı demiş hani evde atıştırmayı tercih ediyor. Şimdi toplam 1000 kişiye soruyorlardı. Neredeyse yarısı, hani bir 400-500'e yaklaşması lazım. Ama burada sadece 280 var. O yüzden bu yanlış. C şıkkında demiş ki most of the people order their meals than cooking at home. Çoğunluğu dışarıdan sipariş etmiş evde yapmaktansa. Hayır, dışarıdan sipariş edenlerin sayısı az. Çoğunluk evde yapıyordu. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkında demiş ki less than 100 people ate healthy food as well. Hani normalden daha sağlıklı yiyorlar demiş. Yani less than 100, yüzden daha az, bakıyorum. Hayır, bakın 120. Yani bu da yanlış oluyor. Cevabım Adana oldu. Sorularımızın sonuna geldik çocuklar. Umarım <laughs> full yapmışsınızdır. Bir sonraki deneme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.